26 Ağustos 1941 tarihinde o sıcak Ege ikliminde Adana'da dünyaya gözlerini açan Şener Şen, gelecekte Türk sinemasının çehresini değiştirecek bir isimdi. Babası, Yeşilçam'ın unutulmaz karakter oyuncularından Ali Şen'di. Sanatla iç içe bir ailede doğmak, onun kaderini de bir anlamda belirleyecekti belki ama Şener Şen, kendi yolunu kendi çabası ve yeteneğiyle çizecekti. Çocukluğu ve ilk gençliği Adana'da geçti. Babasının oyunculukla uğraşması ona küçük yaşlardan itibaren sanat dünyasının kapılarını aralamıştı. İlkokulu Adana'da bitirdikten sonra İstanbul'a taşındılar. İstanbul'da öğrenimini tamamlayan Şener Şen'in ilk mesleği oyunculuk değildi. Kısa bir süre ilkokul öğretmenliği yaptı, ancak sanat tutkusu ve babasının da etkisiyle öğretmenlikten ayrılıp tiyatroya yöneldi. 1964 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda profesyonel oyunculuk kariyerine başladı. Tiyatro sahnesinde aldığı eğitim ve kazandığı deneyim, onun karakter analiz yeteneğini ve sahne hakimiyetini geliştirmesinde çok önemli bir rol oynadı. Tiyatro yılları, ileride beyaz perdede canlandıracağı karakterlere derinlik katacağı bir okul oldu. 70'li yılların başlarında sinemaya adım atan Şener Şen, Yeşilçam'ın o hareketli ve hızlı üretim temposu içinde kendine yer bulmaya çalıştı. İlk yıllarında genellikle küçük rollerde figüran olarak yer aldı. Babası Ali Şen'in aksine onun fiziği ve tarzı ilk başlarda Yeşilçam'ın genel kalıplarına pek uymuyor gibi görünüyordu. Ancak içindeki potansiyel dönemin önemli yönetmen ve yapımcıları tarafından fark edildi. Özellikle Arzu Film ve yönetmen Ertem Eğilmez'le tanışması onun sinema kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Ertem Eğilmez'in keşfettiği Şener Şen, Arzu Film'in unutulmaz komedi kadrosunun vazgeçilmez bir parçası haline geldi. 70'li yıllar, onun yan rollerdeki ustalığını konuşturduğu yıllardı. Hababam Sınıfı serisinde Badi Ekrem karakteriyle dikkat çekti. Ancak asıl çıkışını Kemal Sunal ile birlikte rol aldığı filmlerde genellikle kötü adam, uyanık, üçkağıtçı veya saf görünümlü kurnaz karakterleriyle yaptı. Tosun Paşa filmindeki Lütfü, Şabanoğlu Şaban'daki Kumandan Hüsamettin, Çöpçüler Kralı'ndaki Zabıta Amiri Şakir, Kibar Feyzo'daki Mahmut Ağa gibi karakterler, onun eşsiz komedi yeteneğini ve repliklere kattığı yorumuyla izleyicinin aklına kazındı. Bu filmlerde Kemal Sunal'ın saflığıyla Şener Şen'in kurnazlığı arasındaki zıtlık, Türk sinemasının altın sayfalarına yazılmıştı. O, ana karakterin yanında parlayan, Hatta kimi zaman başrol oyuncusundan daha çok akılda kalan bir karakter oyuncusu olarak zirveye tırmanıyordu. Ancak Şener Şen sadece yan rollerin ustası olarak kalmayacaktı. 80'li yıllar onun kariyerinde yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Banker Bilo, Çiçek Abbas, Şekerpare, Namuslu gibi filmlerle başrolün ağırlığını taşımaya başladı. Bu filmlerde de genellikle komedi unsurları ağır bassa da canlandırdığı karakterlerin derinliği ve toplumsal göndermeleri onun sadece güldüren değil, aynı zamanda düşündüren bir aktör olduğunu gösteriyordu. Banker Bilo'daki Maho karakteriyle büyük şehire ayak uydurmaya çalışan saf köylüyü sömüren uyanığı, Çiçek Abbas'taki Şakir karakteriyle ise rekabetçi, maço ama içinde bir yerde duygusallık taşıyan dolmuş şoförünü ustalıkla canlandırdı. Şener Şen'in kariyerindeki en büyük kırılma ve zirveye ulaşması 1987 yılında Yavuz Turgul'un yönettiği Muhsin Bey filmiyle gerçekleşti. Bu filmde canlandırdığı eski usul, idealist ve hüzünlü müzik yapımcısı Muhsin Bey karakteriyle dramatik oyunculuktaki eşsiz yeteneğini tüm Türkiye'ye gösterdi. Bu rolüyle sayısız ödül kazandı ve sadece bir komedi oyuncusu olmadığını kanıtladı. Muhsin Bey, Türk sinema tarihinin en iyi filmlerinden biri olarak kabul edilirken, Şener Şen'in oyunculuk yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu ortaya koydu. 90'lı yıllarda ve 2000'li yıllarda da Yavuz Turgul ile işbirliklerine devam eden Şener Şen, Eşkıya 1996 filmiyle Türk sinemasını yeniden canlandırdı. Bu film, vizyona girdiği dönemde rekorlar kırarak Türk seyircisini sinema salonlarına geri döndürdü. Eşkıya Baran karakteriyle intikam peşinde koşan, onurlu ve acı dolu bir adamı canlandırdı. Ardından Gönül Yarası 2005 filminde Anadolu'nun fedakar öğretmenini, Kabadayı'da 2007 eski bir kabadayıyı, Av Mevsiminde 2010 bir polis memurunu ve Yol Ayrımında 2017 bir iş adamını canlandırarak farklı karakterlere hayat verdi. Her bir rolüyle karakterin ruhuna iniyor, onların acılarını, sevinçlerini, ikilemlerini izleyiciye iliklerine kadar hissettiriyordu. Şener Şen'in başarısının sırrı sadece yeteneğinde değil, aynı zamanda işine olan saygısında, her role gösterdiği özen ve detaycılıkta yatar. O, oynadığı karakterleri sadece canlandırmakla kalmaz, onlara kendi ruhundan bir parça katarak onları ete kemiğe büründürür. Sahne ve set disiplini, mütevazı kişiliği ve sanatına olan derin bağlılığı, onu meslektaşları ve izleyiciler nezdinde çok özel bir konuma taşımıştır. Aldığı sayısız ödül, onun sanatına duyulan saygının bir göstergesidir. Ancak asıl ödülü, Türk halkının ona duyduğu tarifsiz sevgi ve saygıdır. Bugün Şener Şen, Türk sinemasının yaşayan bir efsanesidir. Sinemada aktif olarak rol almasa da her yeni projesi heyecanla beklenmekte, eski filmleri nesiller boyu izlenmeye devam etmektedir. O, sadece bir aktör değil, aynı zamanda Türk kültürünün ve mizahının önemli bir parçasıdır. Karakterlerin ruhuna bürünerek, duyguların en inceliklisini dahi perdeden izleyiciye aktarabilen bu büyük usta, ardında nesiller boyu ilham verecek eşsiz bir miras bırakmıştır. Şener Şen, Türk sinemasının kalbinde özel bir yer tutmaya daima devam edecektir.